Evet, doğru. Dakikası sadece 2.95'e nefesini keseceğim.
Hepinize yepyeni bir A'dan Z'nin support bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Braum oynuyoruz. Yanımda Efe, Ömer ve Yasin var. Hepsine buradan hoş geldin diyorum. <laughs> Neyse, daha fazla A'dan Z bölümü istiyorsanız like ve yorum atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ara gerçekten bir artış içerisindeyiz. Bu güzel bir şey. <laughs> Hepinize ondan dolayı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yorum atmayı sakın unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli ve her zaman yorumlarınıza göre hareket etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, sağ tarafta çıkan ürünlere bakarak aynı siz de benim oynadığım gibi oynayabilirsiniz. Ve videoyu izleyerek tabii ki de. <laughs> Burada kaslı Braum'la girdim. Bakın kutudan bunu çıkardım arkadaşlar. Çok şanslı değil mi sizce de? Arkadaşlar burada metada olan AD carry şu an Jinx. Yani bozuk, hiç oynanmıyordu. Artık her maçım gelip tek çifte yargı dağıtıyor. İlk yeniyorum, late'de o yargı dağıtıyor. Ve sonra tilt oluyor. Şimdi yapmam gereken, karşıda Alistar var arkadaşlar. Alistar şimdi gireceği zaman ben hemen önüne geçmem lazım. Kayısı engellemem lazım. Çünkü Braum Alistar karşı hiç bilmiyorum nasıl oynanıyor ama böyle olduğunu tahmin ediyorum. Çık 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 çık. Gelsin. Efe gelsin. Efe gelince zaman şey çıkartırız. Efe topladı oraya. Topla Efe oraya. Ah. Anak oldu. Geldim. <laughs> Şey yapalım şimdi. Karşı adamları girelim. Bu arkadaşlar artık biliyorsunuz her hafta video. <laughs> Senin okul bitti. Dedim daha önceki videoda. 3, 2. Her şeyi bana attılar. Ah. Şimdi şunu alabilir miyim? Çık çık çık. Heh. Arkadaşlar Alistar karşılamak çok zor bu arada. Öldü. <laughs> Çok tilt ya.
Ben şunu yiyelim. Nasıl kesebileceğim mi? Çok iyi. Ben B atayım şuradan. Cidden mi siz? <laughs> Evet kes onu. Heh, tamam nice. İyi. Bak arkadaşlar normalde şu pasiflerinizde şu büyük minyon alın. Ama eğer yetmiyorsa şey alsanız olur. <clears throat> Ses gitti. Bro. Bro bro bro. 1 2 1 2. <laughs> Yeniliyorduk valla. Gidiyordu. Mesela sırf Efe'den dolayı yaptım şu an. Hop. Üf. Nasıldık? Çok iyiydik değil mi? Ne diyecek bir şey bulamıyorum ki buramda arkadaşlar. Çarın yani değişik. Az mı? Tek olayı kalkan atmak olduğu için ve pasifiyle dondurmak olduğu için size anlatacak bir şey yok yani. Tabii biz işte koruyun arkadaşınızı. <laughs> Şimdi W'sunu gidin mesela bir şey geliyordur. Önünü geçin kalkan açın yani. Ne bileyim ben. <laughs> Tam zamanı geldim. Hayır kolay oyun oldu ya. Ben arkadaşlar burada 5. çekişim bu videoyu artık. Ben buram o kadar sıkıcı ve zor ki yani. Zor oluyor ki çekmem. Yani konuşacak bir şey de bulamıyorum işte, böyle susuyorum yani. Hiç eğlenceli olmuyordu. Bu en azından en eğlencesi bu yani. Güzel. Hop. E. E. E.
Bruh. Döneceğim ben. Şimdi buna ejder gelecekler. Git. <laughs> Ah, Eyüp. Eyüp. Efe ölme, Efe ölme, Efe ölme, Efe ölme, Efe ölme. Oha, oha, oha. Sağdan soldan yedim. Allah. Gidiyordu. Çok iyi. Bu arada gebermeyeyim de. Eyüp. Salak ya. Ben Braum'um. <laughs> Şimdi kes Ömer. Adam şey yok hadi. Çok iyi. Pardon. Ben arkadaşlar her şeye basıyorum böyle. Gelemiyorum ki.
<laughs> Şuraya geç bakalım. Buraya bastığı yer. <laughs> GG. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Diğer A'dan Z'ye videosunda canlı oynayacağız. O bayağı eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı sakın ve sakın unutmayın. Biliyorsunuz abone olmak ve like atmak benim için çok önemli. Daha küçük kanal olduğum için. Ondan kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Like atın ve abone olun. Bruh.